Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şahane etkileri bulunan bir yağ hazırladım. Damlası ile cildinizdeki kırışıklıkları, göz kapağı düşüklüğü, göz çevresindeki şişlik, ödem, alın kırışıklıkları, cilt sarkmaları, tüm bunları cildinizden toparlayıp götürürken aynı zamanda cildinizdeki iri gözenekleri de kapatıp porselen cilt elde ediliyor. Yaşınızdan çok daha genç görünmek istiyorsanız bu sihirli cilt bakım yağını mutlaka hazırlayın. Birçok vitamin ve mineraller barındıran defne yapraklarından yararlanacağız. Şöyle altı, beş altı tane defne yaprağı yeterli olacak bizim için. Defne yapraklarını öğütücü makinesinin içerisine aktarıyorum. Diğer taraftan yeşil çay kullanıyorum arkadaşlar. Yeşil çay antioksidandır ve cilt için çok faydalıdır. Cildi gençleştirici etkisi bulunur. Bundan da üç tatlı kaşığı ölçüsünde yaprak yeşil çay, toz yeşil çay, döküme yeşil çay ya da poşet yeşil çay kullanabilirsiniz. Şöyle üç dört tatlı kaşığı kadar da yeşil çayımızı ekledikten sonra bunları öğütüyoruz. Öğütücüsü bulunmayanlar eliyle ufalayıp ya da havanda da ezip toz haline getirebilirler. Bakın tüm malzemeler hazır. Şimdi bunları cam bir e, kavanozun içerisine koyacağız. Kavanozumuz kuru ve tertemiz olacak. Kapaklı olmasına da dikkat edin lütfen. Şimdi bunların hepsini ekledim. Burada cildinize iyi gelen yağlardan karıştırıp ekleyebilirsiniz. Bana sormanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Ya da sadece benim gibi zeytinyağı da ekleyip hazırlayabilirsiniz. Ben sadece zeytinyağı ile hazırlıyorum bu tarifi. Ve şimdi zeytinyağımı kavanozum dolana kadar ilave ettim. Bu yağların bütün özlerin, yani bu yağ bütün özleri geçsin diye defne yaprağı ve yeşil çayı ne yapıyoruz? Benmari usulü olarak ocağımızda şöyle on beş dakika kadar kaynatıyoruz. Kaynama noktasına geldiğinde ocağın ısısını düşürün ve tam on beş dakika bunu bu şekilde kaynatın. on beş dakika sonra ocağın altını kapatıyoruz ve su soğuyana kadar bunu bu şekilde kapağını kesinlikle kapatmadan suyun içerisinde bırakıyoruz. Soğuduktan sonra kapağını kapatıyoruz ve yirmi dört saat bekletiyoruz bir kenarda ve ertesi gün bunu artık süzebiliriz. Şöyle e, birkaç kat tülbentle de süzebilirsiniz ve pürüzsüz cilt bakım yağımız artık hazır.
Evet arkadaşlar, beş gün, yedi gün, on gün cildinize bu yağ bitene kadar kullanabiliyorsunuz. Belli bir süresi yok ama çok fazla uğraşmak istemeyenler için de beş günde de olumlu sonuçlar elde ediliyor. Yağı mutlaka buzdolabında ve cam ve kapaklı kavanozda, e, saklayın. Ve şöyle bir iki damla geceleri yatmadan önce cildinize, temiz olan cilde bunu iyice yedirerek, masaj yaparak uygulayın. Cildiniz tarafından yağ iyice emildikten sonra cildinizde bu sabaha kadar kalabilir ve sabahleyin yıkarsınız. Düzenli olarak el, boyun, dekolte, komple göz çevresi dahil ve hatta tırnaklara da uygulayın. Bu şekilde buna devam ettikten sonra olumlu sonuçlar elde ediliyor arkadaşlar. Yaşlanma karşıtı, kırışıklık giderici, cilt sarkmalarını toparlayıp göz kapağı düşüklüğünü gideren yağ tarifimiz bugünlük bu kadardı. Kimler hazırlamak istiyor bu tarifi? Alta yorumlar bölümüne ben uygulayacağım demeyi ve uyguladıktan sonra da deneyimlerinizi lütfen yazmayı unutmayın. Bu tarifi çevrenizle paylaşın ki onlar da bu güzel tariften yararlanabilsinler. Karışımı dediğim gibi sadece cildinize yağ olarak uygulayabileceğiniz gibi aynı zamanda bu karışımı aloe vera jeli olabilir, keten tohumu jeli olabilir. Bunun içerisine katıp krem e, haline getirip o şekilde de uygulayabilirsiniz. Çok da güzel bir nemlendirici etkisi bulunuyor arkadaşlar. Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum. Hala kanalıma abone olmayan varsa abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.